Bugün Fikardou köyündeyiz. Trodos Dağları'nın eteklerinde yer alan köy bir tek Kıbrıs'ta değil, belki de dünyada eşi benzeri olmayan bir köy. Neden mi? Çünkü bu köyde hemen hemen hiç kimse yaşamıyor. 19. yüzyılın başlarında terk edilen köyün tamamı 1978 yılında tarihi eser olarak ilan edilmiş. 18. yüzyıla ait olağanüstü ahşap işçiliği ve halk mimarisine sahip evleri korumak amacıyla özenle restore edilmiş. Köydeki evlerden ikisi müzeye dönüştürülmüş. Günümüzde bu müze evlerde kırsal eşyalar sergilenmekte ve geçmiş yıllardaki kırsal yaşam tasvir edilmektedir.